Evet arkadaşlar, bugün evde kaldığımız için genelde uğraşlarımız arttı, hobilerimiz gelişti. Yemek yapma işine de girdik. Gerek içkinin yanında meze olarak, gerek sandviç arasında, gerek de yemeğin yanında garnitür olarak kullandığımız Rus salatası yapacağız. Nasıl yapacağız? Çarşıdan, Migros'tan veya bir yerden garnitür alıyoruz. Bunlar hazır zaten, pişmiş. Ben bunu hafif az suya biraz zeytinyağı koydum, tuz ekledim. Bunları karıştırarak pişirdim. Daha yumuşak bir kıvama getirdim. Diğer lazım olan malzemelerimiz <clears throat> kornişon turşu. Bundan üç tanesini dilimledim. E, zar veya bezelye büyüklüğünde veya daha küçük. Ne kadar küçük olsa o kadar güzel olur. Ondan sonra e, toz peyniri dediğimiz bu taze kaşar. Ondan da elli yüz gram zevke kalmış ne kadar koyacağınız. Onları da küçülttüm, ufalttım. Burada da görmüş olduğunuz gibi bir orta boy patatesi haşladım, püre haline getirdim. İsteyenler yumurta haşlayıp onu da böyle küçülterek kullanabilirler. Ben şu anda kullanmayacağım. Bir de tabii ki olmazsa olmaz mayonezimiz var. Şimdi bizim bu garnitürümüzü patatesin içine döküyoruz. Tabii bu soğursa daha iyi olur. Çünkü öbür türlü peyniri eritiyor. Şimdi biraz bekleyeceğim peyniri koymak için ben. Neyse, koyalım hepsini. Evet, şimdi bunları karıştıracağız. Tek elle çektiğim için biraz sıkıntı oluyor. Patates biraz az geldi galiba ama işte onu içinde bulaştıracağız. Zaten garnitürün içinde patates de var. Bunu yaptıkça artık kendi oranlarınızı kendiniz çok daha rahat ayarlayabilirsiniz. Şimdi bunu kökünden açacağız.
Kökünden açtık şöyle şu şekilde. İçine yeteri kadar koyuyoruz. Ne kadar az koyarsanız o kadar az yağ yemiş olursunuz. Biliyorsunuz mayonez, zeytinyağı, limon suyundan yapılıyor. Şimdi bunu da karıştırıyoruz. Hem besleyici, çok çeşitli sebze var içinde. Patatesimiz var. Potasyum var galiba onda da. Ve gördüğünüz gibi Rus salatamız hazır. Ben yapmaya başlarken zaman tutmuştum. Tam otuz üç dakika olmuş başladığımdan beri. otuz üç dakikada ister meze yapın yeme, içkinin yanına, ister yemeğin yanına garnitür olarak koyun. İsterseniz tostunuzun arasına sucuk, salam vesairenin arasına ekleyebilirsiniz. Ha, bunun arasına burada salamları da küçük küçük koyup ekleyebilirsiniz. Ekmeğin üzerine koyduğunuz zaman e, bunu bir elektrikli ısıtıcıda pişirirseniz ekmekler çıtır çıtır oluyor. Sabah kahvaltısında harika gidiyor. Afiyetle yiyebilirsiniz Rus salatanızı. otuz dakikada işlem tamam. Afiyet olsun.